Bugün birlikte 10 dakikada ev yapacağız. Herkese yeniden merhabalar. Bugün birlikte sadece 10 dakikada bir ev yapacağız. Build yapacağız. Dünyanın en kararsız insanlarından biri olabilirim. Umarım 10 dakika yeterli olur ama hiç zannetmiyorum. Zamanlayıcım da hazır. O zaman videoya geçelim. Zamanlayıcıyı başlatacağım. Heyecanlandım şu an. Aşırı. <laughs> Yapamayabilirim yani, bilmiyorum. Tamam. Sakin. Sakinimizi koruyoruz. Başlatıyorum. Başlattım. Evet. Başladı. Şu an önce bir duvar yapacağız. Önce duvarla başlayayım dedim ama gerildim şu anda. Yapamayacak gibiyim. Çok gerildim şu anda. Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam. Şimdi öncelikle buraya bir giriş. Arka tarafı da yapmak istiyordum. Şurada küçük bir şey. Tamam. Sakiniz. Sakinimizi koruyoruz. Kesin yapamayacağım. Of. Olmuyor. Olmuyor. Çok gerildim. Şu an kaç dakika var bilmiyorum. Şimdi bunu uzun yapalım. Sakin oluyoruz. Dış kapıyı koyacağım. Nasıl bir dış kapı olur? Dışarıda nasıl bir dış kapı olur? Dışarıda böyle güzel bir kapı olur. Evet, bunun gibi bir kapı olabilir. Şimdi dışarının rengi ay yapamayacağım ya. Kaldı, kaldı, kaldı. Tamam, bunu yapıyorum. Bunun ay yok, şunu yapıyorum. Tamam, okey. Geç çatıya, geç çatıya, geç çatıya, geç. Ay çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hadi, hadi. Tamam, sakinliğimizi koruyoruz. 10 dakikada yapılır bence. Hiçbir sorun olmaz. Kaç dakika var bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Ne? 8 dakika kalmış. 2 dakika nasıl gitti ya? <laughs> Tamam. Ay çok şey oldu bu. Ay dur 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 dur. Sakin sakin sakin. Bir tık tamam. Tamam, sakiniz. Bunu birazcık yukarı çıkaracağız ve buraya bir... Ay çıksana. Merdiven hemen. Hızlı bir şekilde merdiven. Neden bunu kullandım onu da bilmiyorum. I have no idea. Ay çok çirkin oldu. Neyse, sakiniz. İçeri yapacağım daha. İçeri yapacağım, sakin.
Hemen hızlı bir şekilde şuraya şöyle. Tamam. 7 dakika, 7 dakika. İçeride ne olur? Banyoyu nereye yapacağız? Şuraya banyo yapıyorum. Şuraya hemen banyo yapıyorum. Allah'ım gerildim. Çok gerildim hem de. Tamam, banyomuz orada. Şuraya salon yapacağız hemen. Hızlı bir şekilde. Koltuklar, koltuk olur, koltuk, koltuk. Salonda koltuklar olur. Ve hangileri olur? Tabii ki custom content olur. Ay çok gerildim. Çok gerildim. Ya şeyi de açmayı unuttum. Tamam, sakiniz. Şunu küçült ve bunu durdurayım. Şimdi hemen hileyi açmayı unutmuşum. Kaldığım yerden devam ediyorum. 6 dakika var. 6 dakika var. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Bunu da beyaz yapıyoruz. Bu çok yüksekte oldu şu an. Yapamayacağım. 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 Olmayacak. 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 Bunu sil. Bunun küçüğünü dedim ben sana, değil mi? Ya ama ya. Ama ya. Ama ya. İkili ver ya. Hadi dön. Aa, yapamayacağız. Olmayacak. Olmayacak çünkü ben çok gerildim şu an. Custom content çıkarma. Custom content açıp duruyor ya. Ne renk olur? Ne renk olur ki? Ne renk olur? Çok çirkin, çok çirkin. Şunu yapalım. Sakiniz. Mutfağı nereye yapıyoruz? Mutfağı şuraya yapalım. Tamam, sakiniz. Köşe tezgah. Ve bitiş tezgahı. Ben bu challenge'a niye girdim ki? Ben bu challenge'a niye girdim ki? Niye girdim ki? Niye girdim? Bu çok zor. Bu çok zor bir challenge ya. İmkansız. Yani bunu yapmam imkansız yani. Niye bunu koydun? Niye bunu koydun? Şey sil. Normal, normal. Ocak ver. Ocak, ocak. Ocak ver, tamam. Bir tane musluk, musluk, musluk. Şunu şöyle yapsak. Bunu yapamayacağım. Kesin yapamayacağım. Musluk nerede?
Tamam. Tamam. Şimdi hiçbir şey hazır değil. Hiçbir şey yok ortada. Tamam. Bitmek üzere ki 4 dakika var. 4 dakikada hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam 4 dakikada. Bir tane halı atacağım ama halı yok. Halı bulamıyorum. Halı bulamıyorum. Help. Ay yok. Hayır, küçült, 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 küçült. Tamam. Bunu bir rengi, umarım renk vardır bunda. Ay çok çirkin oluyor. Çok çirkin oluyor. Yok, halı rengi arıyoruz şu an. Evet, halı rengi arıyoruz şu anda. Ay olsun şu, artık yapacak bir şey yok. Çok kötü oldu. Dümdüz oldu. Dümdüz bir ev oldu. Başka hiçbir şey olmadı. Hayır, olamaz. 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 Olamaz, olamaz, olamaz. Çok basic bir ev oldu. Çok çirkin oldu. Burada ne yapacak kızın şeyi yok. Yatak odası yok. Evet, harika. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Sakinlik. Sakinliğimizi koruyoruz. Böyle bir ev olamaz. Böyle saçma sapan bir ev olamaz. Olmadı. Olmadı tabii ki. Olmadı tabii ki. Şunları... Ay ağlayacağım. Ay ağlayacağım. Gerçekten olmadı. Aa. Aa, çok kötü. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yapamadım. Aa, çok zaman kaybettim. Çok zaman kaybettim. Tamam. Sil, sil, sil. Tamam. Burada bir kapı olacak. Çok kötü. Çok kötü bir ev. Çok çirkin bir ev. Çok. Şey bile yok. Hiç olmadı. Hiç olmadı. Çok zor, çok zor ya. Aşırı zor. Ya çok kötü bir challenge. Ben sevmedim bu challenge'ı. Ve bitmek üzere sürem. Çok az kaldı. Çok. Ay bu ne? Hayır. Şunu koy bari. Çok kötü. Zemin bile koymadım şu an.
Evde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok evde. Hiçbir şey yok evde. Ay olmadı, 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 olmadı. Olmadı, olmadı. Yutkunamıyorum. Yutkunma yetimi kaybettim şu anda. Evet hadi. Çok hızlı bir şekilde. Aa, yatak yok. Yatak yok, yatak yok, yatak yok, yatak yok. Yatak yok. Yatak yok. Şunun beyazını ver bana. Beyazını ver. Ne? Çok kötü. Bu ne? Hayır, buraya tek kişilik yatak lazım. Olmadı. Ay 47 saniye mi? 47 saniye mi? Ne? Aa, çok kötü, çok kötü. Bir halı atsam ortaya. Halı bile atamayacağım. Halı atamayacağım. 33 saniye, 33 saniye. Sakin ol. Sakin ol ve... Sakin ol ve halı yok. Halı yok. Allah'ım, Allah'ım. Çok kötü, çok. Aa, tuvaleti yok. Tuvalet yok. Tuvalet yok. Tuvalet yok. Tuvalet yok. Tuvalet yok. Çalmak üzere, çalmak üzere, çalmak. Hayır. Ya çok kötü. Çok kötü. Ama ya hiçbir şey yapamadım ki. Evde hiçbir şey yok. Sıfır. Sıfır şu an. Niye bu kadar büyük bir ev seçtim ki ben yapmak için? Ağlayacağım şu an. Hiç olmadı. Hiç olmadı. Bence tekrar yapalım. Ama bu sefer küçük ev yapalım. Bence küçük ev yapalım. Çünkü hiç olmadı. Ya hiç olmadı ya. Bence küçük bir ev yapacağım, tamam mı? Çok küçük bir ev yapacağım bu sefer. Ay. Yani hiçbir şey yapamadım ki. Buraya hani salon. Tamam, okey. Şey var. Çok büyük ev yaptım, o yüzden olmadı. Ben bunu bir tane daha yapacağım. Ama bu sefer küçük yapacağım ve gerçekten düzgün bir şekilde yapacağım. Tamam mı? Of ya. Tamam, baştan. Ama of ya. Tamam, bu sefer tamam, küçük ev yapacağım. Çıkar bunu, çıkar. Bunu temizle. Ya da neyse. Başka bir şeye mi geçsem? Bunu yani hiçbir şey yapmadım ki. Hani yapamadım. Kapı bile yok ya. Kapı yok. Kapısı yok. Nasıl girecekler o tuvalete acaba? Of. Ben bunu siliyorum. Tamam mı? Tekrardan yapacağım. Evet. Yeniden sanki başlıyormuş gibi, tamam mı? Yeniden başlatacağım. Of, aşırı gerildim. Ya çok gerildim ya. Ben şu yüzümü de çıkaracağım. Yüzüm yüzünden olmadı bence. Kesinlikle yüzüm yüzünden olmadı. Tamam, çıkardım.
Ay of. Of of of. Tamam. Derin bir nefes alıyoruz. Yapacağıma inanıyorum bu sefer. Ya tezgah falan hangisini seçeceğimi bulamadım o yüzden. Şimdi şöyle şey olsun da açık olsun da şurası bari. <laughs> Tamam. Başlıyorum. Başlıyorum. Tamam. Başladım. Bu sefer hızlı bir şekilde ama küçük bir ev yapacağım. Tamam. Bu sefer küçük bir ev yapacağım. Hala büyük bir ev. Hala kocaman bir ev. Daha küçük evler yaptım ya. Ben niye bunu bu kadar şey yaptım onu anlamadım. Neyse bunu büyüt. Büyüt, büyüt, büyüt. Ondan sonra bir şey seç. Merdiven seçemiyorum şu an. Harika. Merdiven yok. Beyaz merdiven. Beyaz, bembeyaz bir merdiven. İğrenç. İğrenç oldu. Merdiven bile iğrenç oldu şu an. Tamam, koy artık. Tamam, hadi kapı. Daha deminki kapıyı koyacağım. Ya da evet, daha demin kapı neredesin? Bulamayacağım. O kapıyı bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum. Tamam, buldum. Şuradan şimdi nasıl olur ki bu ev ya? Nasıl olur? Yine geç kalacağım bu arada. Tamam, sakiniz. Şimdi buradan girdi. Şurası banyo olacak. Birazcık büyüt. Yine aynı şey yapacağım. Yine aynı şey olacak. Olmayacak yine. Ya banyonun içi nasıl olur ki? Hep bunu kullanıyorum. Neyse. Sakiniz. Şimdi nereye yapacağımı seçmem lazım düzgün bir şekilde, tamam mı? Şurası da yatak odası. Ay yok. Ay yok. Tamam, sakin. Böyle. Ve böyle de yatak odası. Burası da şey. Birleşik şey işte. Amerikan şeysi. Ve ahşap yok mu ya? Üstü ahşap yok mu ya? <laughs> Ya niye bu kadar çirkin bunlar? Tamam, sakin. Ay çok çirkin ya. Şunu falan mı yapsam, ne yapsam bilmiyorum ki ya.
Ya, yapmak istemiyorum ya. Gerçekten şu an gerildim ya. Ay, çok çirkin ya. Yine aynı şeyi kullanacağım o zaman. Aa, yine yapamayacağım. Çünkü yapamayacağım. Şimdi şöyle ki mutfak şurada olsun, tamam mı? O zaman. Ve işte şöyle ve şuradan da sakin sakin bir tane ocak varmış. Burada pencere yokmuş evde. Evde hiç pencere olmayacakmış. Olmayacakmış falan. Şöyle ikili, bir de buraya, bir de bir iki tane buraya, tamam. İki tane de buraya. Ve burada bir tane koltuk varmış. Yetişmeyecekmiş buraya. Yetişmeyecekmişiz. Şöyle falan olmaz. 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 Şunun şeyini ver bana. Neredesin o? Hı. Versene. Tamam, şunu çıkar. Aa, şunu da çıkar. Olmayacak. Bu sefer yine olmayacak. Yine olmuyor, olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Bu ne biçim bir koltuk ya? Niye ben bununla uğraşıyorum acaba? Şuradan alsana. Yine unuttum ya. Of. Tamam, sakiniz. Bir tane masa. Hiç olmayacak, hiç olmayacak, hiç olmayacak. Yine olmuyor. Niye olmuyor bu şey? Neyse, sakiniz. Çok büyük, çok büyük. Küçülsene, küçülsene. Niye küçülmüyor bu? Bir şey oldu yine ya. Küçülmüyor. L'ye mi bastım? T'ye mi bastım? Neye bastım ya? Bozdum şu an. Neyse, o zaman küçük televizyon alacağız. Çok çirkin. Şunu koy var. Ay, nereye gitti bu? Tamam. Anyway. Aa, şey gitti. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. Neyse. Bunu nasıl yaptım ya acaba? Nasıl becerdim bunu ya? Neyse. Evin dışı falan yapmamışız dışını. Niye demiyorsunuz?
Bunu kesin yapamayacağım. Aa, dönmüyor. Ay yok, bozulmuş bir şey oldu buna ya. Şu an gereksiz yere çatıda vakit kaybettiğim için yine yapamayacağım. Kalacak yani dışı. Harika olsun. 3 dakika var. 3 dakikada asla yapamam. 3 dakikada yapamam. Yapamayacağım. Çatı rengi de siyah. Şunun rengi de... Onun rengini boş ver. Onun rengini boş ver çünkü evde hiçbir şey yok şu an. Tamam, çok hızlı bir şekilde yapıyorum, tamam mı? Şimdi yine kalpten gideceğim ve son olacak yaptığım <laughs> şeyler. Tamam. Olmuyor. Olmuyor. Yapacak bir şey yok yani. Olmayınca olmuyor yani. Buna şey ver. Işık. Işık ver. Işık, ışık, ışık. Işık ver. Hepsine, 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 hepsine bundan. Hepsine bundan. Of. Işık. Tamam. Ona onu oldu. Buna bunu oldu. Oraya da bu oldu. Tuvalet yok hala. Tuvalet hala yok. Hala yok. Burada bir tane alalım. Bir ayna. Yine kaldı, yine kaldı, yine kaldı. Tuvalet olmasın, yapmasınlar bir şey. <laughs> Şaka gibi, şaka gibi, şaka gibi. Tamam, tamam, önemli değil. O tamam, o da o tamam. Orası da tamam. Dışarıya 1 dakika mı? 1 dakika 55 saniye var. Halı koymamışız, halı yok. Halı yok ki, halı yok. Ay bu halıyı hiç sevmiyorum. Başka güzel bir halı. Bundan. Küçülme yok ki, küçülme yok. Bir şey oldu buna çünkü küçülme yok. Of! Niye bozuldu bu ya? Bir şey oldu Sims'ime. Tamam. Önemli değil. Yaparız onu. Düzenleriz. Düzeltiriz. Hallederiz. Hallederiz. İçerinin şeyi yok. Rengi yok.
Renk. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Hepsine bunu yapıştır. Geç. Hatta bunu böyle güzel bir şey olabilir. Hiç olmadı. Hiç olmuyor. Böyle bir şey falan mı? Maybe. Ya da şöyle bir şey. Tek düz renk. Ya da böyle bir şey. Hayır hayır, yeşil. Aynen. Hatta bu yeşil falan. Tamam. Boğazım şişti şu an herhalde. Şu da yerler şöyle ve bunda siyahı varsa yok. Çok çirkin oldu. Çok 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 çirkin oldu. Musluk yok. Şey yok. Ew. No. Dur ya. Bir tane çöp ve musluk yok. Musluğu da hemen. Bundan sonra da çiçek. Bir tane çiçek koy. Ay şunu şuraya koyayım o zaman. Ya. Bitti. Of. Çok gerildim ya. Hiç olmadı yine de. Yine de hiç olmadı. Mutsuzum. Çok. Tamam bakalım ne yaptığımıza. Of çok çirkin oldu ya. Dışarının şeyi yok ya. <laughs> Çok kötü. Mutfak var. Şükür. Bir salon tipi bir şey. Ve şey çalışmadı. Hile çalışmadı. Hile çalışmadığı için yapamadım zaten. Aşırı sinirliyim o yüzden. Bu şey işte bunu hani alıyorum da işte böyle. O neden olmadı ki? Ona bir şey tıkladım ben herhalde. Neydi o? Aa bunlar da çalışmıyor. Ay bir şey yaptım. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, harika, harika. Mükemmel. Çalışmıyor. Neyse. Bir şey diyeyim mi? Şu çalışmıyor bence. Şey. Yani ancak bu kadar oldu. Şu an ne oluyor anlamadım. Tamam. Bu kadar oldu. Yani işte dışı şöyle. Hiç memnun olmadım. Hiç memnun olmadım ya. Böyle falan. Şimdi göstereceğim de.
Ha evet, şey gitmiş. O kadar hızlı oynamışım ki, yani hızlı oynamaya çalışmışım ki şey gitmiş. Şu klavyenin şeyi çıkmış yerinden. <laughs> Oluyor şimdi. Ya şaka gibi ya. Klavyenin kendisi çıkmış yerinden. Çünkü klavyeyi hiç kullanamadım zaten. Of ya, neyse. Küçük resim için bir ekran şeysi. Yani bu kadar oldu işte. Maalesef. Böyle. Böyle bir ekran görüntüsü aldım. Tamam. Yani işte dışarısı böyle oldu evin. Yani çok çirkin ya. Neyse. En azından içinde yaşayabilir diye düşünüyorum. Sonradan yine toparlar yani içinde yaşamaya başladıkça. Yani hiç şey falan yok. Poster falan hiçbir şey koymamışım ya. İşte mutfak. Burası da salonu. Böyle. Bu da böyle yani gerçekten. <laughs> Bu ne? <laughs> Ya çiçek koyacaktım güzel. Of. Neyse. Şöyle de banyosu var. Böyle bir ev. En azından içeride yaşayabilir bence. O yüzden bence sorun yok. Ay gene aldım şeyi. Ha şöyle düzenleme olarak da şunu çıkarırdım ben olsam. Hani bir tane düzenleme yapacak olsam onu çıkarırdım ve onun yerine böyle güzel bir çiçek koyardım. Onu da seçerken zaten 10 saat uğraşırım. Nasıl bir çiçek olur ki oraya da? Böyle bir şey koyardım belki. Bu da olmadı. O zaman bir şey değiştiriyorum zaten. Sadece çiçeği değiştireceğim. Yani. O yüzden böyle bir şey koyardım. <laughs> Ama lambayla hiç uymuyor tabii ki. En azından sarkan şeyler falan seviyorum. Bu arkamda da var zaten. Sarkan yapraklar, çiçekler. Öyle. Bu video bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki Sims videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.